Evet sevgili can dostlar, Destan Duru bebeğimizin, kardeşimizin, çocuğumuzun hepinize bir mesajı var. Ben bir elçi olarak size bu mesajı iletmek istiyorum. Destan Duru der ki, benim adım Destan Duru, gözlerimde yaşam yolu, yüreğimde, evet yüreğimde umut dolu. Tutun, tutun ellerimden Allah aşkına kaldırın beni. Destan Duru der ki, bak gözlerime bakabildiğince, İnsanlık, evet insanlık neydi sence? Bence bir çocuğun yüreğinde. Tutun, tutun ellerimden Allah aşkına, kaldırın beni. Destan Duru der ki, asla, evet asla düşünme çoğu azı, demek buymuş alın yazım. Yaşamaya, evet yaşamaya merhaba demek için tutun, tutun ellerimden Allah aşkına kaldırın beni. Destan Duru der ki, bir ak güvercin olup sarsan beni, özgürce, evet özgürce uçuşup hayata salsan beni ve görsen mazlumiyetimi, duysan sesimi, duyun, duyun Allah aşkıma, duyun sesimi. Tutun ellerimden, tutun ellerimden, kaldırın beni. Evet değerli arkadaşlar, biz el ele, omuz omuza kardeşçesine, zincir halkaları gibi kenetlenmişçesine, bir gönüldaşlık ruhuyla, insanlık adına, güzellik namına, birbirimizi bırakmayı unutmuşçasına kenetlenmiş bir şekilde biz bu davayı birlikte gidelim ve Destan Duru için yaşamaya merhaba demesi için ona bir yol açalım, ona bir çığır açalım. Ve ben bu sözümle sözüme son vermek istiyorum. Bir rivayet, rivayete göre Hazreti İbrahim Nemrut'un ateşine atıldığı zaman o ateşi söndürmek için kimi ateşi yakmak için mücadele etmiş, kimi o ateşi söndürmek için mücadele etmiş. Ufacık bir hayvan, bir kertenkele gitmiş bir yudum su almış, getirmiş ateşi söndürmek için, Hazreti İbrahim'in kurtuluşu için. Hazreti İbrahim demiş ki, ya hayvan, ne gereğin var bunca ateşi sen bu şekilde söndürebilir misin? Hayvan ne cevap vermiş bilir misiniz? Ya Hazreti İbrahim demiş, elbette ben de bilirim bu küçücük su tanesiyle bu ateş söndürülemez.
Ama maksat iyilikler, güzelliklerle kötülükler belli olsun. Benim hangi safta yer aldığımı insanlık adına, güzellik adına, hoş adına, bütün hayata ve yaşamaya dair güzellik adına hangi yönde olduğumu, safımı belirtmek için demiş. Onun için hepinizden canı gönülden bu mücadeleye katkı vermenizi bekliyorum. Bütün insani ruhumla hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Saygılarımla efendim.